Arkadaşlar merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bamya sevmeyenlerin bile afiyetle yiyeceği tempura bamya yapacağım. Hadi başlayalım. Tempura bamyamız için gerekli malzemelerimiz daha önceden yıkayıp kuruttuğumuz, uçlarını bu şekilde soyduğumuz bamyalarımız var. Bir paket kabartma tozumuz, yarım bardak unumuz, yarım bardak buğday ya da mısır nişastası, yarım bardak suyumuz ve bir adet yumurtamız olacak. Ayrıca bamyamızın üzerine ya da yanına sos yapmak için bir miktar mayonez, biraz yoğurt ve bir diş de sarımsağa ihtiyacımız var. Öncelikle kabartma tozumuzu, yumurtamızı, nişastamızı, unumuzu ve suyumuzu bir miktar tuz ile kabımıza alıp biraz çırpalım. Şimdi arkadaşlar kendi mutfağımın sırrı burada devreye giriyor. Ben bu karışımın içine 2-3 tane kadar buz atıyorum. Neden buz attım derseniz buz tempuraları daha çıtır çıtır, böyle dışarıda yediğimiz midye, kalamar ya da tempura sebzeler tadında yapıyor. Eğer buzunuz yoksa o zaman suyunuzu soğuk su olarak kullanın lütfen. Şimdi sosumuzu güzelce karıştıralım. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra tüm bamyalarımızı tek tek tempura soslu kabımıza alıp her yerine bir güzel buluyoruz bütün bamyalarımızı. Daha sonra arkadaşlar bamyalarımızı karıştırma kabımızdan alıp biraz süzdürerek daha önce kızdırmış olduğumuz sıvı yağ dolu tavamızın içine tek tek atıp önlü arkalı güzelce hepsini kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, öte yandan biraz yoğurt, biraz mayonez ve bir diş dövülmüş sarımsakla hafif bir tarator sosu gibi sosumu hazırladım. Üzerine biraz pul biber, biraz nane döküyorum. Midye tava tadında tempura bamyalarımız hazır. Bana sorarsanız hazır bamyanın mevsimi iken kaçırmayın, bu lezzetli tarifi deneyin derim. Hepinize afiyetler, şahaneler.